Ons altında da ne demiştik? Tarihi rekorlar, yeni zirveler oluşuyor fakat gelen alımlar zayıf kalıyor demiştik. Bakın burada da salı ve çarşamba günü iki günde yaşadığı yükselişi perşembe günü tek günde tekrar geri almış durumda. Dolayısıyla bu da aslında alıcıların ne kadar zayıf, satıcıların ise devreye girdiğinde ne kadar güçlü olabildiğini gösteriyor. Dolayısıyla altında yeni alımlar çok uygun olmayabilir. Burada da takip edeceğimiz önemli destek bölgemiz 2670-2632 bölgesi olacak. Burada 2600'lere kadar sarkmalar yaşanabilir. 2600 altındaki kapanışlar orta uzun vadeliler için nispeten sıkıntılı bir süreci gösterecektir ancak 2483-2447'ye kadar olan geri çekilmelerde düzeltme olarak kalacaktır. Kısacası 2600 altına inmediği sürece orta uzun vadeliler için her ne kadar alımlar zayıf geliyor olsa da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Buradan altının düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde düzeltmenin başladığını söyleyebilmemiz için 2738 altında kalıcı olması gerekiyor demiştik. Burada bir ihlal aldık ve sonrasında güçlü bir tepki de geldi. Fakat bakın alımlar bir önceki direnç bölgesinde bir ara dirençtir hatta burası. Bu bölgeden tekrar satışlarla karşılaşıyor. Dolayısıyla şu yatay bantta belirsiz bir süreç yaşıyoruz. 2762 geçilecek olursa yükselişler, aşağıda ise artık 2730 kırılacak olursa düşüşlerin devamı beklenir. Bu da daha önce de söylediğim gibi 2673-2666 kısa vadeliler için düzeltme sınırıdır. 2666 altındaki kapanışlar 2600'ün önünü açacaktır. O nedenle kısa vadeliler bu destekler kırıldıkça risk azaltmaları daha sağlıklı olacaktır.